Herkese merhabalar. Sevilence kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tarifim en pratik ve en lezzetli şekilde taze fasulye tarifi arkadaşlar. Bunun için taze fasulyem şöyle altı yüz gram kadar, yarım kilodan fazla taze fasulyem var. Şöyle üç adet orta boydan biraz daha büyük, yani üç adet şöyle yemeklik doğradığım domatesim var. iki adet kuru soğanım var, yemeklik doğradım. Arkadaşlar soğan her zaman yemeklerin lezzetini arttırır. Şöyle üç adet bu şekilde doğramış olduğum sarımsağım var, üç diş. Şöyle bir yemek kaşığı kadar e, pul biber, çünkü salça kullanmayacağız. Ve bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir çay bardağı dolu dolu zeytinyağım var. Çünkü bugün zeytinyağlı taze fasulye yapıyoruz. Evet. Olmazsa olmazı zeytinyağların iki adet kesme şeker koyacağım. Eğer kesme şekeriniz yoksa bir tatlı kaşığı toz şeker koyabilirsiniz. Ve burada püf noktası şu şekilde fırın kağıdı. Şöyle bir yağlı kağıdım var. Bütün malzemelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden yemeğimin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar yemeğimizin yapımına öncelikle fasulyelerimizi, yani taze fasulyelerimizi ayıklayarak ve doğrayarak başlıyoruz. Ben güzelce yıkadım, süzdüm. Bu şekilde doğramaya başlayacağım. Kesinlikle e, doğradıktan sonra yıkamıyoruz. Hem vitaminin ölmesi açısından hem içinde bulunan tanelerinin e, de, suya karışması ve e, ayrılması hoş olmuyor. Evet, önce yıkıyoruz fasulyemizi bu şekilde. Daha sonra ayıklamaya başlıyoruz. Şöyle uçlarını alıyorum. Şöyle ortadan bölüyorum. Şöyle isterseniz iki parçaya, isterseniz üç parçaya bu şekilde doğruyorum. İstediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Şöyle fasulyelerimi ayıklayıp doğramaya devam ediyorum. Evet, size ben nasıl ayıklandığını ya da doğrandığını göstermek için e, kısa bir süre çekim yapacağım, uzatmayacağım. Şöyle ikiye de bölebilirsiniz. Uzun bir şekilde. Evet. Bu şekilde fasulyelerimi doğramaya devam ediyorum.
Değerli takipçilerim, fasulyelerim bu şekilde hepsini doğradım. Şimdi yemeğimizin ocağa koymadan önce malzemelerini tenceremize yerleştirelim. Bir çay bardağı zeytinyağım vardı. Önce şöyle yarısını önce tenceremin içine koyuyorum. Daha sonra iki adet yemeklik doğramış olduğum soğanları ilave ediyorum. Soğanları mutlaka alttan koyuyorum. Aralara koymayacağım arkadaşlar. Şöyle domates de aynı şekilde. Şimdi soğanların üzerine doğramış olduğum fasulyeleri düzenli ya da gelişigüzel bir şekilde şöyle yerleştiriyorum. Evet, fasulyelerimi mümkün olduğunca düzgün bir şekilde yerleştirdim. Şöyle hafif bastırıyorum, yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar fasulyelerimizin üzerine önce domateslerimizi her tarafına gelecek şekilde dağıtıyoruz. Şöyle bir kaşık yardımıyla şöyle dağıttım. Burada püf noktası arkadaşlar, domatesin suyuyla ve buharda çok kısık ateşte çok lezzetli bir zeytinyağlı taze fasulye yapıyoruz. Evet, daha sonra ayırdığımız zeytinyağımızı da üzerine şöyle bir gezdiriyoruz. Doğramış olduğumuz üç adet sarımsaklarımı da şöyle serpiştiriyorum. Sarımsak taze fasulyeyi aşırı lezzetli yapıyor arkadaşlar. Evet, baharat olarak sadece pul biberi kullanıyorum. Dilerseniz karabiber ekleyebilirsiniz ama biz eklemiyoruz. Tuzunu, pul biberini de şöyle koyuyorum. En sonda olmazsa olmaz şekerimizi ilave ediyorum. Ben iki adet kesme şeker kullanıyorum. Dilerseniz dediğim gibi bir tatlı kaşığı toz şeker ilave edebilirsiniz. Evet, diyeceksiniz ki ne işe yarayacak yağlı kağıdımız? Bu şekilde ben tencerenin genişliğinde yağlı kağıdımı kestim. Şimdi arkadaşlar önce yağlı kağıdımı şöyle suyla ıslatıyorum ve buruşturuyorum. Şöyle yemeğimin üzerine Bu şekilde güzelce kapatıyorum. İşte püf noktası burada arkadaşlar. Hem buharda pişecek yemeğimiz hem de domatesin ve sebzelerin suyuyla aşırı lezzetli hafif bir yemek yapacağız bugün. Şöyle dediğim gibi yağlı kağıtla güzelce kapattım yemeğimi. Önce harlı ateşe aldım arkadaşlar. Harlı ateşte bir süre kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra en kısık ayarda yemeğimizi pişirmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemeğimiz kaynamaya başladı. Şimdi diğer orta ocağıma alıyorum. Ve orta ocağımı en kısık ateşe alarak en kısık şekilde ateşte şöyle koyuyorum yemeğimi. Ve yaklaşık bir saat hiç açmadan buharında yavaş yavaş pişmesini sağlıyorum. Siz e, ne kadar açmadan diyorsam da arada tabii ki ben de kontrol edeceğim. Siz de kontrol edin. Bu şekilde bir saate yakın fasulyemizi, taze fasulyemizi pişiriyoruz. Taze fasulye yemeğim tam bir saattir pişiyor arkadaşlar. Hiçbir su eklemedim. Kapağını da açmadım. Şimdi şöyle bir kağıdı kaldırıyorum ve piş, pişmediğini kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, yumuşacık fasulyemiz pişmiş. Gördüğünüz gibi bölünüyor. Harika oldu. Hiç su ilave etmedim. Şöyle bir göstereyim. Hala suyu var. Şimdi arkadaşlar tekrardan kağıdın üzerine kapatıyorum. Ocağımı artık kapatıyorum. Kağıdı üzerinde demlendireceğim arkadaşlar. Dinlendirmemiz lazım taze fasulyeyi. Şimdi ocağımın altında kapatarak şöyle bir iki saat dinlendireceğim. Daha sonra servis esnasında tekrar görüşürüz. Evet, taze fasulyemizi bu şekilde birkaç saat dinlendirdim. Şöyle üzerindeki yağlı kağıdı şöyle yağını süzdürerek alıyorum. Ve sizlere hiç su koymadan, karıştırmadan ve kavurmadan harika taze fasulye yemeği yaptım bugün. Gördüğünüz gibi nefis oldu arkadaşlar. Hem lezzetli hem de hafif bir zeytinyağlı taze fasulye yemeği oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Evet, burada sizlere hoşça kalın derken sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.